Şimdi maydanoz döner ne kadar büyük bir yapıdır, tam şeyini ben hiç bilmiyorum.
Hiç bilmiyorum ben, hiç haberim yok.
Hiç bilmediğimiz için ilginç geldi. Yani siz bu sponsorluğu nasıl değerlendiriyorsunuz merak ediyorum.
Şimdi gördüm, sosyal medyada gördüm onu. Çeşitli kulüplerin taraftarı da dalga geçiyorlar. Özellikle rakip Fenerbahçe taraftarı dalga geçiyorlar. Bence dalga geçecek bir şey yok. Niye? Şu açıdan yok. Sen Barcelona'nın mesela şeyini biliyor musun, sponsorlarını? Yazsam var ya, iki dosya kağıdı sponsoru var Barcelona'nın. Çünkü firmalar büyük kulüplerin adlarını kullanabilmek için reklamlarında orada burada bunlara belli miktarlarda şey yapıyorlar, para veriyorlar, isim hakkı kullanabilecek şekilde sponsorluk anlaşması yapıyorlar. Sonra işte maydanoz döner Galatasaray veya işte ne bileyim maydanoz döner değildir de orada işte bilmem ne pizza Barcelona, bilmem ne kahve Barcelona falan diye öyle şeyler yapıyorlar. Bu çok yaygındır yani. Koca Galatasaray'a maydanoz döner olur mu? Abi herkes kendi ölçüsü içerisinde bir para verir ve ona göre bir şartla olur. Yani herhalde maydanoz döner diye göğüs forma reklamı almadılar diye düşünüyorum. İnşallah o kadar <laughs> parasız kalmışlar ya da belki de maydanoz döner çok büyük bir döner firmasıdır. Bilmiyorum, ben açıkçası hiç bildiğim bir şey değil.
Ben kaç şubesi var diye baktım, bayağı varmış. Yani
Ya var böyle büyük, var böyle bilmediğimiz büyük böyle bir şey. Hele dönerciler çok yani. Bir bizim burada yok dönerci.
<laughs> keşke olsa da yesek.